Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Brookhaven'dan kaldırılan yedi özellikten bahsedeceğim. Oyunda eskiden olan ve şu an olmayan bazı şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya başlayacağım, hemen göstermeye başlayacağım ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz videolar, videolarıma çok emek veriyorum, çok uğraşıyorum. Bu yüzden bu emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar bunları yaparsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Bunlar benim için çok önemli yani. Beni mutlu edersiniz böyle yaparsanız. Sınav haftanız da başladı sanırım arkadaşlar. O yüzden izlenmeler bayağı bir düştü. Dolayısıyla arkadaşlar videoları beğenirseniz bana çok çok yardımcı olmuş olursunuz. İzlenmeler düşünce benim moralimi bozuyor, video atasım gelmiyor falan filan. O yüzden yaparsanız çok çok memnun olurum. Neyse, çok da lafı uzatmayalım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi Brookhaven'dan kaldırılan yedi özelliğe bakacağız. yedi, sekiz, dokuz o tarz o civarlarda e, özellikler göstereceğim. Siz de arkadaşlar videoyu izlerken eğer e, aklıma aklını hani videoda göstermediğim şeyler olursa, aklınıza gelen şeyler olur, olursa yorumlara yazın. Aa, şöyle bir özellik de vardı işte, bu özelliği de kaldırdılar, şöyle bir özellik vardı bunu da kaldırdılar vesaire yazabilirsiniz arkadaşlar. Onları da yorumları kalplerim yani. Haberiniz olsun. Şimdi bu bir aslında bu listemde yok arkadaşlar ama şu bal kabakları var ya, şu anda Cadılar Bayramı güncellemesinde mesela bunlar falan filan, bunlar da gidecek arkadaşlar yani. Bunları da söyleyerek başlayayım hemen. Şimdi ilk, ilk önce arkadaşlar yılbaşı Noel Baba arabası vardı hatırlarsanız Brookhaven'da. O kaldırıldı arkadaşlar tamamen. Bazıları diyecek ulan ne alaka öyle bir şey mi vardı diyecek. Bazıları diyecek ki aa harbiden lan diyecek yani. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın benim kanalımda şu anda gördüğünüz gibi Brookhaven yılbaşı güncellemesi sonunda geldi. Tam on ay önce bir video çekmişim. Gördüğünüz gibi şurada Noel arabası diye bir şey var. Videonun fotoğrafına bakarsanız ve şurada da bir ön izlemede görüyorsunuz. Böyle uçurabildiğiniz arkadaşlar bir Noel Baba arabası vardı. Bunu arkadaşlar kullanabiliyordunuz, uçurabiliyordunuz. Gerçekten çok güzeldi ama oyundan şu anda kaldırıldı. Şöyle arkadaşlar eski bir Brookhaven sürümüne girdim şu anda. Tam yılbaşı güncellemesinin geldiği sürüme geldim, geldim arkadaşlar. Şu anda eski bir Brookhaven'dayız ve gördüğünüz gibi oyun zaten direkt farklı duruyor. Her taraf farklı duruyor ve şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi yılbaşı arabası burada. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yılbaşı arabası vardı. Şu anda gerçek Brookhaven'da böyle bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bildiğiniz Noel Baba'nın arabası, bunu uçurabiliyordunuz ama şu anda gerçek Brookhaven'da olmadığım için, sahte bir Brookhaven, eski bir Brookhaven oyunda olduğum için bunu uçuramıyorum. Çok güzeldi arkadaşlar gerçekten. Hani böyle bir şeyin olması ve bununla uçup böyle gezebilmeniz falan filan çok iyiydi. Biliyorsunuz oyunda uçurabildiğiniz sadece helikopter var, bir de e, şey var. Neydi abi? Ha, uçak var arkadaşlar ama uçakla uçuyor sayılmıyor yani. Bir de işte ne bileyim hani şuradaki arkadaşlar ne deniyordu şuna? Şuradaki paraşütümsü şey falan var. Bir de paraşüt var. Şu drone falan var. Neyse çok fazla bir şey yok anlayacağınız kadarıyla. O yüzden bu çok güzeldi arkadaşlar ama maalesef kaldırıldı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bu da listemde yok ama yine de söyleyeyim, şu anda uçurabildiğimiz bir U F O var. Helikopter şu anda Cadılar Bayramı güncellemesinde U F O oldu. Bakın şöyle göstereyim. Normalde bu biliyorsunuz helikopter ama şu anda Cadılar Bayramı güncellemesine özel bu U F O oldu arkadaşlar. Ve bu U F O da kaldırılacak yani. Şu anda kaldırılmadığı için listede yok ama kaldırılacak arkadaşlar bu da. Onun dışında listedeki sonraki şey arkadaşlar ne biliyor musunuz? Ee, bunu hiç kimse fark etmemiş arkadaşlar. Hiç kimsenin ben bunu bilmediğine, fark etmediğine eminim. Ben de yeni öğrendim bunu arkadaşlar araştırmalarımla. Çoğunuz bunu fark etmedi, büyük ihtimal illaki fark edenler vardır ama arkadaşlar burada e, bir adet e, emote, yani bir adet dans eksik. Hangisi eksik diye merak ediyor olabilirsiniz. Bakın şurada bir tane boş zaten arkadaşlar. Bir tane eksilmiş yani belli oluyor. Burada değildi bu arkadaşlar ama bir tane eksilince burası boş kalmış. Arkadaşlar C P R yani C P R diye şu şekilde yazılan bir emotumuz vardı. Yani dansımız vardı. Bakın böyle yazılan bir emotumuz vardı bizim. Ve Brookhaven'dan bu kaldırıldı. Aslında çok da bir şey yoktu ama neden kaldırıldı arkadaşlar sizce? Aslında bunu kaba tabiriyle birazcık açıklayayım. Arkadaşlar uygunsuz e, bu emote ile uygunsuz hareketler yapıyorlardı bu dans ile. Bu yüzden hani e, siz zaten benim ne kastettiğimi anladınız. Uygunsuz hareketler yapıyorlardı. Bu yüzden bunu Brookhaven kaldırdı. Uygunsuz olduğu için e, hani insanlara kötü gözüktüğü için kaldırdı. Yaptıkları dansın da ne olduğunu göstereyim size. Hani aslında hiçbir şey değildi. Bakın arkadaşlar böyle bir görsel buldum. Gördüğünüz gibi C P R diye bir emote var ve benim eski videolarıma falan bakarsanız gerçekten böyle bir şey olduğunu görebilirsiniz. Yani bu sahte bir şey değil. Böyle arkadaşlar normal bir şekilde yere böyle eğiliyorsun ve yürüyordun galiba. Böyleydi sanırım, öyle hatırlıyorum. Ya da o crawl mıydı abi, bir dakika. Aynen o crawl'dı arkadaşlar. C P R emote'u ne yapıyordu ya, ben unuttum arkadaşlar. C P R emote'u bir şey yapıyordu ama ben unuttum arkadaşlar bunu. Hani benim eski videolarımda var dediğim gibi ama şu anda hatırlamıyorum. İşte arkadaşlar insanlar uygunsuz şeyler yaptıkları için bu C P R emotunu kaldırdılar. C P R dansını kaldırdılar ve şu anda gördüğünüz gibi Crawl'ın yanında Dance altı diye bir şey var arkadaşlar. Tamamen oradaki C P R emotu kaldırılmış. Normalde şurada C P R vardı, C P R vardı. Onun yerine başka bir şey koymuşlar ve kaldırılmış arkadaşlar. Bu da Brookhaven'dan kaldırılan ve çoğu kişinin fark etmediği özelliklerden birisi. Onun dışında arkadaşlar Paskalya e, şey güncellemesi gelmişti hatırlarsanız, yani Easter Egg Hunt. Yumurta topluyorduk etraftan, öyle bir event gelmişti, etkinlik gelmişti. Onda da arkadaşlar arabalar vardı, harita falan değişmişti. Oradaki arabalar da oyundan tamamen kaldırıldı. Herkes oyunda kalacak sanıyordu, arabalar bizde kalacak sanıyordu ama gördüğünüz gibi arkadaşlar arabalar hiçbirimizde yok. Tamamen kaldırıldı ve gitti. Evet arkadaşlar şu anda eski videomu buldum. Gördüğünüz gibi burada e, videonun fotoğrafında da gördüğünüz gibi dört adet araba vardı. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört. Şu en küçüğü, şu daha büyük, şu daha büyük ve şu daha büyük. Devasa. Gördüğünüz gibi burada videonun fotoğrafında en büyüğüne biniyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde alabiliyordunuz. Oyunda böyle harita falan değişmişti. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar şuradan etkinlikler vardı. Görevinizi alabiliyordunuz. Görevi aldıktan sonra buradan seçiyorsunuz arkadaşlar ve dört adet araba vardı. Bu arabaların hepsi kaldırıldı. Ben bunların hepsinin kalacağını düşünüyordum. Bakın burada mesela bir tanesini almışım, biniyorum gördüğünüz gibi. Ben bunların hepsinin bizim envanterimizde kalacağını düşünüyordum. Ee, bunların kaldırılmayacağını düşünüyordum ve videomda da öyle söylemiştim. Demiştim ki bunlar e, asla kaldırılmayacak arkadaşlar demiştim. E, bakın şurada da gösteriyorum hatta. Bakın gördüğünüz gibi dört adet arabamız var burada arkadaşlar. Şu en büyüğüydü, kocamandı. Yani şu arkadaşlar benim şurada bindiğim galiba. Gerçekten çok büyüktü arkadaşlar. Çok güzeldi. Yo, benim bindiğim değilmiş arkadaşlar. Pardon, fotoğraftaki en büyüğü değil. En büyüğü bunun iki katı falandı. Benim videonun fotoğrafında bindiğim şu arkadaşlar, mor olan. Çok büyüktü gerçekten. Çok çok güzeldi arkadaşlar. Maalesef kaldırıldı. Hepsi kaldırıldı. Aynen videonun fotoğrafında benim bindiğim bu arkadaşlar. Ben bunların kalmasını gerçekten çok isterdim. Bakın burada da videoda Yumurtaları topluyorum gördüğünüz gibi ve arabaları almaya çalışıyorum. Bu şekilde arkadaşlar e, güzel bir güncellemeydi, eğlenceliydi. Maalesef kaldırıldı, olsun. Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz Brookhaven'da şurada Starbucks Cafe adın, adında, yani gerçek hayattaki Starbucks Cafe'den esinlenilmiş bir kahve dükkanı var arkadaşlar. Gayet normal, çok güzel bir yer, çok tatlı bir yer, Brookhaven'daki en iyi yerlerden birisi. Ama arkadaşlar buranın arkasında bir sır var. Aslında burası eskiden Cleaners adında e, bir temizlik binasıydı. Yani temizlikçi gibi bir yerde. Bakın buranın arkasında arkadaşlar şu şekilde bir gizli yer var. Buradan içeriye giriyorsunuz ve buradan aşağı indiğinizde buraya gelip arkadaşlar buradaki ışığa tıklarsınız, burada bir gizli yer açılıyor. Çok hızlı gösterdim ama siz bilmiyorsanız videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz. Çıkayım tekrar, çıkarken görürsünüz hatta. Şöyle bakın, buradan çıkayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şu anda Brookhaven'da böyle bir gizli yer var. Burayı bilmeyen de bayağı bir insan var açıkçası. Burası arkadaşlar kahvecinin tam arkasında. Gördüğünüz gibi şu anda kahvecideyiz, buranın tam arkasında bu şekilde burada var. Ama arkadaşlar bu buranın hikayesi aslında daha farklı. Şimdi eski bir Brookhaven sürümüne giriyorum. Bakın şu anda Brookhaven'ın eski bir sürümüne girdim arkadaşlar. Bayağı dandik gözüküyor. Şöyle e, göstereyim. Nerede o bizim? Heh, aynen şu tarafa gideceğiz. Oyunun ışıklandırması çok kötü bu arada ya. Bu ne böyle abi? Yani gözümü alıyor abi ekran. Bu ne? Çok kötü. Neyse bizim şu an derdimiz bu değil arkadaşlar. Bakın. Ee, birazcık kötü ve bozuk bir sürüme girmişim ama siz anlarsınız arkadaşlar zaten beni. Bakın burası arkadaşlar şurada Cleaners yazıyordu. Bu oyunda yazmıyor, neden bilmiyorum. Burası arkadaşlar bu şekilde temizlikçiydi ve şu anda Brookhaven'da burası e, bir şey. Dediğim gibi Starbucks ve burası bu arkadaşlar tamamen boş bir yerde. Böyle bomboş bir yer vardı burada. Şu anda burası da işte dişçiye falan filan bağlanıyor bu gerçek Brookhaven'da. Gördüğünüz gibi burası temizlikçiydi arkadaşlar. Buranın böyle alt katına iniyordunuz. Gizli yer şurada değildi. Bakın bu duvarın köşesinde değildi. Burada böyle bir gizli yer yoktu gördüğünüz gibi. O az önce gösterdiğim gizli yer arkadaşlar buranın alt katındaydı. Buranın alt katından iniyordunuz ve buradan ışığa basıp arkadaşlar buraya iniyordunuz. Fakat bu gizli yer o yeni Brookhaven'da arkadaşlar oraya taşındı. Yani bir nevi kaldırıldı. Bu da arkadaşlar maalesef çok çok üzücü bir şey. Sonraki arkadaşlar Brookhaven'daki hamburgerci ve YouTuber odası. Biliyorsunuz Brookhaven'da eskiden bir apartman yoktu arkadaşlar. Burada pardon ne apartmanı, A V M arkadaşlar. Şurada bir, gördüğünüz gibi bir A V M var. Burada eskiden Brookhaven'da bir A V M yoktu. Kocaman bir hamburgerci vardı. Hemen göstereceğim ve onun dışında arkadaşlar burada T V Station diye bir yer var. Burası gayet normal olabilir. Lan burası zaten vardı diyebilirsiniz. Ama aslında arkadaşlar olay öyle değil. Burası aslında eskiden başka bir yerdeydi. Buradaki T V Station, bu haber yeri arkadaşlar eskiden başka bir yerdeydi ve burası bir YouTuber odasıydı. Evet, yanlış duymadınız, tamamen YouTuber'lar için bir yer vardı Brookhaven'da. Tamamen YouTuber'lar için. Bildiğiniz YouTuber yeri vardı arkadaşlar. Şu anda A V M'nin içinde yine bir T V station'ımız, yine bir televizyon yerimiz var ama eskiden bir A V M yoktu. Bir hamburgerci vardı. Şu anda hamburgerci de küçültüp A V M'nin içine aldılar. Kocaman bir hamburgercimiz vardı ve arkadaşlar şurada da arkadaşlar bir tane YouTuber odamız vardı. Hemen göstereyim.
Yine geldik bu lanet oyuna. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi A V M'nin olduğu yerde eski Brookhaven sürümlerinde gördüğünüz gibi Burger Barn adında bir kocaman bir hamburgerci var ve çok güzel bir yer. Ben burayı gerçekten çok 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 seviyordum ve maalesef ma maalesef burası kaldırıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir uzaktan bakabiliriz çünkü çok güzel bir yer. Onun dışında A V M'nin içindeki, yani güncel Brookhaven'ın içindeki A V M'nin içindeki ee, televizyon yeri de arkadaşlar burada Tube T V olarak var. Gördüğünüz gibi Tube T V YouTube'un Tube'i zaten YouTube, yani şuraya U yazsalar YouTube oluyor. Telif yememek için Tube yazmışlar ve burada gördüğünüz gibi YouTube logosunu da görebiliyorsunuz. YouTube'un logosuna çok benzeyen bir logo var. Tamamen YouTuber'lar için bir bina vardı burada arkadaşlar. Gerçek Brookhaven'da da burada arkadaşlar şey var şu anda, uçak yeri var, havaalanı var. Bakın içeriye girdiğinizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi oturup böyle YouTuber'lık yapabileceğiniz, video çekebileceğiniz, video yükleyebileceğiniz, montaj yapabileceğiniz bir kısım var ve burası tamamen aynı gördüğünüz gibi. A V M'deki arkadaşlar gerçek şu anki Brookhaven'daki A V M'deki yerle aynı arkadaşlar. Ee, ama artık Tube T V yazmıyor. Tamamen e, televizyon yeri için yapılmış bir şey şu anda gerçek Brookhaven'da ama eski halinde arkadaşlar Brookhaven'ın YouTuber'lar için bir yerdi burası. Yani ben özlüyorum arkadaşlar, YouTuber'lar için bir yer olması güzeldi gerçekten ama maalesef bu da kaldırıldı. Ve de arkadaşlar şu anda çok yeni yeni kaldırılan bir şeyi söyleyeceğim. Bunu hepiniz hatırlayabilirsiniz. Yeni başlayan oyuncular bile bunu kesinlikle hatırlıyordur. Brookhaven'da arkadaşlar en yeni son bir, hani en son gelen güncellemelerden birisi bu. Birisiyle alakalı. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle size hemen bir göstereyim. Gördüğünüz gibi şu karşı tarafta gördüğünüz gibi bir yaz kampı eklendi Brookhaven'a. Bir iki güncelleme önce, birkaç güncelleme önce anlayacağınız kadarıyla böyle bir yaz kampı eklendi. Ama burada ne kaldırılmış olabilir diyebilirsiniz. Zaten, lan zaten burada bir şey yoktu diyebilirsiniz. Yanlış düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bakın hemen şöyle karşı tarafa bir gidelim. Şöyle bir sizlere bir ipucu vereyim arkadaşlar. Burada hatırlarsanız bir şey vardı. Ne vardı arkadaşlar? Bir kaydırak vardı burada. Diyeceksiniz lan nasıl o kaydırak maydırak yoktu diyeceksiniz. Varsa da duruyordur diyeceksiniz. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda burada hiçbir türlü bir kaydırak yok. Normal düz bir dağ var. Bu dağın şeklinin de kaydırak gibi olmasının sebebi arkadaşlar burada eskiden kaydırak olması. Eskiden burada bir kaydırak vardı. Hemen eski videomdan sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar Brookhaven sonunda su günce güncelleme geldi diye bir video atmışım. beş ay önce arkadaşlar bir videom var. beş ayın olmuş mu abi, ne kadar hızlı geçiyor zaman. Bakın arkadaşlar bu videoma geldim. Şimdi şu videonun ilerisine bir alalım arkadaşlar. Şöyle kaydıraktan kaydığım kısmı alalım. İşte kaydıraktan kaymış mıyım acaba bu videoda? Ben kaymamış mıyım abi gerçekten? Kaymamışım galiba arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoda hiçbir şey göstermemişim. Ne kadar kötü bir videoymuş ya. Heh, sonunda buldum arkadaşlar. Bayağıdır arıyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada böyle bir kaydırak var arkadaşlar. Burada tamamen yaz güncellemesine özel bir kaydırak getirmişlerdi. Bakın buradan ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Buna parkur olarak bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi mesela böyle yaparak üstten falan kayabiliyorsunuz. Böyle daha değişik özellikler vardı bu şekilde. Bir kaydırak vardı Brookhaven'da. Bu da maalesef oyundan kaldırıldı. Keşke kalsaydı, çok eğlenceli bir şeydi. Brookhaven'da böyle eğlenceli şeyler bence olması lazım. İşte bunu da kısaca göstermişim. Bu arada oradaki karakterim şu ankine yine benziyor arkadaşlar.
Bu kaydırağın da maalesef kaldırılması bizi üzdü ama yapacak bir şey yok. Onun dışında arkadaşlar çok küçük yine e, çoğunuzun fark etmediği ve benim de daha yeni öğrendiğim, yeni fark ettiğim bir detay var. Çok küçük bir detay, hemen göstereceğim ve bunun neden kaldırıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Ben bunun e, Brookhaven'daki gizemlerle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani durup dururken bunu niye kaldırsınlar yoksa, bence siz de bana katılacaksınız. Şimdi arkadaşlar hastaneye gidiyoruz. Hastanede küçük bir detay var, çok küçük. Bakın hastaneye geliyoruz hemen. Yine kaldırılan bir şey var. Bakın hastaneye geldik. Şimdi burada arkadaşlar normal bir hastanedeyiz değil mi şu anda? Yani bir farklılık görmüyorsunuz abi, burada kaldırılan bir şey yok diyorsunuz. Ama arkadaşlar burada eskiden açık bir çekmece vardı ve her zaman açık duran, kapatamadığınız sürekli açık duran bir çekmece vardı ve bu ka- oyundan kaldırıldı. Şu anda arkadaşlar böyle bir şey yok. Bazılarınız diyecek oha öyle bir şey mi vardı diyecek. Hemen fotoğrafını göstereyim. Video, videolarımdan görüntü bulmaya üşendim arkadaşlar. O yüzden şöyle bir görüntü göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi burada açık bir çekmece vardı. Bu e, ararsanız eski videolarıma bakarsanız bunu zaten görürsünüz. Bakın şu anda burada öyle bir şey asla yok. Burada eskiden bir çekmece vardı ve bunu kaldırdılar. Ben bunun gizemlerle alakalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, çok garip gerçekten. Niye kaldırsınlar yoksa böyle bir şeyi. Gördüğünüz gibi tam burası, bakın hastane logosu falan var burada. Klavye var. Tam olarak burası arkadaşlar, yani doğru yere bakıyoruz. Maalesef bu da kaldırılan garip bir özellik. Maalesef değil aslında, yani bize bir zararı olmadı ama garip yani. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Ben yedi, sekiz, dokuz, on bayağı bir şey gösterdim. İlginç bir video oldu arkadaşlar. Ee, kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten çok uğraştım arkadaşlar. Bunları yaparsanız çok çok mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız bayağı sevinirim. Neyse sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.